Bizzat kendisi aktarımı. Profesör Todd, Odin'in esasına bakarsanız Ülgen olduğundan, Kayra olduğundan, Göktengri olduğundan bahsediyor. Yani kendilerinin de Türk olduğunu söylüyor. E bununla birlikte geçtiğimiz yayınlarda bahsettim. Macaristan, Macaristan'da Türk şenlikleri yapılıyor. E Macarlar da diyor ki biz Türküz, Hun Türküyüz diyorlar. E bugün Japonlar da mesela bu şenliklere katılmaya başladı. Macaristan'daki şenliklere katılmaya başladı. Diyeceksin ki ya işte Japonlar ne alaka? E, Japonlara baktığımız zaman konuş, konuştukları dil Ural, Ay, Altay dil ailesinden. E, dolayısıyla sondan eklemeli bir dil. Mesela Kore'de örneğin burada bir Koreli ile tanışmıştım. İsmi Bora. E, Bora ne alaka? Değil mi? İşte burada bir Kızılderili ile karşılaşıyorsun, denk geliyorsun. Kullandığı kelime Türkçe. Yani bildiğin